Kasımpaşa'da kayda geçti ne yazık ki bu kaza. Şimdi efendim tekrar vurgulamak lazım. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu bizi tuttu, zorla pankart astırdı şeklinde bir video çeken. Bu videoyu çektiği için de arkadaşları tarafından acaba baskı altında mı bu videoyu kaydettiriyorlar diye şüpheyle yaklaşılan, hatta bir tabela başlatılan, tabela çalışması yapılan sosyal medya üzerinde Ahmet nerede diye o Ahmet Çakmak az önce ekranlara getirdik. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı'nın getirdiği izah açıklamayı pankart asıldıktan sonra gördüm ben kendini, tanımıyorum bile dedi. Şimdi Buğra Kavuncu'nun ismini veren o Ahmet Çakmak adliyede şu anda, tekrar edelim, az önce de vurguladık, bir kez daha vurgulayalım. Halk T V Haber Merkezi diyor ki Ahmet bulundu, polis kendisine ulaşmış, adliyede ifade veriyor. Şu dakikalar itibariyle bir ifade veriyor. Acaba videoyu kaydederken baskı altında mı kaydetti? Başkalarının zoruyla mı kaydetti? Dün sosyal medya mesajları kendi özgür irademle kaydediyorum, nerede olduğumu merak eden dostlarım iyiyim şeklinde mesajlar da paylaşmıştı. Pankartı zorla astırdılar iddiasını paylaştığı o videonun ardından bir şüpheyle yaklaşıldı. Daha üç gün önce pankartı asmış biri, e, saldırıya uğrayanlar da vardı biliyorsunuz aralarında. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu da bahsetmişti bundan. Hudut namuslu pankartını asan o gençlerden saldırıya uğrayanlar olmuştu. Ki benzer bir durum var mıdır acaba, böyle bir şüphe var mıdır şeklinde vatandaşta da bir e, kaygı, bir endişe oluştu sosyal medyada. Şimdi e, adliyede olduğunu öğrendik. Haber merkezimiz ifadesinden detayları almaya çalışıyor. E, adliyede yetkililerden bilgi almaya çalışıyor. Teyit edebildiğimiz bilgiler oldukça ekranlara getireceğiz efendim. Tekrar dönelim e, Sayın Ünsalan'a, Sayın Karatepe'ye. Cep gerçeklerini konuşuyoruz ama ülkenin yargı gündemi her zaman izin vermiyor cep gerçeklerini bu kadar uzun konuşmak adına. E, Sayın Karatepe'ye e, sözünü tamamladı. Sayın Ünsalan'a döneyim. Sayın Karatepe'ye ayrıca bir soru daha sormak istiyorum devamında. Sayın Ünsalan, şimdi e, vurguladığım üzere yüzde on beşlik bir doğalgaz zammı ve bir de ev kiraları. Uçtu gidiyor, ev bulamıyoruz diyorlar. Kimi verilere göre doksan yüz binlik e, bir vatandaş grubu şu an ya evden çıkmak zorunda ama yeni ev bulamıyor, ya üniversite öğrencileri İstanbul'a geldiler, ev bulmaları imkansız durumda. Ne olacak bu zamlarla birlikte ev kiraları?
Silsile halinde hepsine cevap vereyim.
Ee, ama önce Yalçın Hocama e, bir e, dipnot vereyim. E, evet, yüzde on dokuz virgül yirmi beşe kırk beş, yani o makas hiç kapanmıyor enflasyon açısından baktığınızda ama e, aylık e, her ay baktığınızda da bire iki artıyor. Yani siz ne kadar e, yansıtırsanız yansıtın iki katı oranında, e, tüketiciden iki katı oranında artan bir enflasyon var. Ayrıca karlılık meselesine de gelince şunun dipnot vereyim. Türkiye'deki bilançoların hepsinin makyajlı olduğunu düşünüyorum. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi bütçesi dahil. O yüzden e, yani oradaki karlılıkları falan dikkate almakta e, bence imtina etmeliyiz. İkincisi enflasyon, doğalgaz yüzde on beş. E, bu arada bu şu anda hissettiğimiz yüzde on beş bizim tüketici olarak bir önceki yüzde on beş. Bu yüzde on beş meskenlere gelmedi. Sadece sanayi ve e, firmalara geldi. E, bunun doğal olarak e, ürün maliyetleri üzerine etkisi olacaktır. E, ayrıca e, Türkiye'deki her üretilen, daha doğrusu elektriğin yüzde kırklara yakını doğalgaz kaynaklı üretildiği için bu elektrik faturalarımıza da yansıyacaktır. Bunun altını çizelim. Yani hem ürün maliyetlerinden yiyeceğiz bu darbeyi, hem de muhtemelen çok kısa süre içerisinde meskenlere de yansıyacak benzer bir zammı ekstradan göreceğiz. Ev fiyatlarına gelince e, yani bu iş artık ahlaksızlık boyutuna gelmeye başladı. Yani bir ürün, e, bütün bir sektörü kastediyorum. Bir ürün e, hem satışı düşüp hem fiyatları artıyorsa ve bu açıklanamıyorsa, konut piyasasından bahsediyorum. E, doğal olarak e, burada artan kiraları da sadece fırsatçılıkla açıklayabilirim. Yani evet, lokasyon olarak e, değişebilir işler, e, bazı noktalarda artabilir ama şimdi hadi tırnak içerisinde normalleşme, öğrenciler e, özellikle şehirlerde evlerine tekrar dönmeye başladılar. Fırsattan istifade öğrencilerin e, evlerine, ev kiralarına zam talep ediliyor. E, insanlar e, bir şekilde bu zam, yani mevcut konutlarında zamla karşı karşıya kalıyorlar. Yer değiştirmeye kalksalar, yani bugün itibariyle baktığınızda e, bir asgari ücretin bırakın kirayı karşılamasını, neredeyse e, yarısını bile karşılayabilecek İstanbul gibi büyük şehirlerde e, fiyatlara ulaştık. Tüm bunlar, garip olan şu Sayın Coşkun, bütün bunlar artarken enflasyon nasıl artmıyor? TÜİK nezdinde nasıl artmıyor? Doğalgaz art, yani kamu eliyle enflasyon artıyor. Kiralar artıyor. Üretici ve fiyatlar artıyor ama bizim enflasyonumuz yüzde on dokuz virgül yirmi beş, öyle mi? Çok güzel bir söz vardı rahmetli İnönü'nün. Hadi canım sen de derler insana.
Peki bir yandan da son dakika gelişmelerinin ayrıntıları geliyor. Ee, Sayın Karatepe, son olarak ev kiraları fırsatçılık vurgusunda da bulundu Sayın Ünsalan Yalçın Hocam. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir vatandaşımız demiş ki taşınma hayallerimizi bir sene sonraya mı bıraksak acaba? Damımızdan su akıyor. Daha iyi bir eve geçmek için yaz aylarını bekliyorduk. Yaz ayları fiyat artışı oldu. Hadi öğrenci geçişlerini bekleyelim dedik. O bitti. Şimdi de fırsatçılık başladı. Sanırım asla altı ay önceki gibi bir e, kiralayacak ev bulamayacağız. Çok pişmanız. Gittikçe kötüye gidiyoruz demiş.
E, haksız değil bu yorum yazan vatandaşımız. E, gittikçe kötüye gidiyoruz. Bence bu söz üzerinden devam etmemiz lazım. E, sadece yüksek fiyatlarla e, kiralarda karşılaşmıyoruz. Hayatın her alanında e, ciddi şekilde artan fiyatlara maruz kalıyoruz. Ama gelirimiz maalesef e, buna paralel artmadığı için, bunun çok altında kaldığı için bu artan maliyetleri ya da fiyatları e, karşılamakta ya da finanse etmekte çok büyük zorluk çekiyoruz. Türkiye'nin iki temel sorunu, yani çok sorunu vardı ama iki e, başlık altında bunları toplayabiliriz. Bunlardan bir tanesi vatandaşın gelirinin reel olarak düşüyor olması. Yani cebimize reel olarak satın alabileceğimiz mal ve hizmet açısından daha az para giriyor. Ama buna karşılık enflasyonda ciddi bir biçimde yüksek seyrediyor. Dolayısıyla geliri artırmadığımız sürece biz bugün kiralardan konuşuruz, yarın elektrik, doğalgazdan bahsederiz, bir başka zaman başka fiyat artışlarından bahsederiz. Önemli olan vatandaşın gelirini de artırabilecek politikalar devreye sokmak.
Mutlaka.
Burada bir umut ışığı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Yani işte kamu tarafından e, yapılan ücret artışlarına baktığımız zaman enflasyonun altında kaldı. Ben kamu çalışanlarına hiç zam yapılmadığını düşünen birisiyim. Sadece enflasyon farkı ödeniyor. Çünkü son yıllarda yapılan enflasyon farkı ödemelerine baktığınızda aslında artışların enflasyon altında kaldığı sebebiyle olduğunu gördüğümüz için e, sadece enflasyon kadar artış oluyor. Ama hangi enflasyon kadar artış oluyor? TÜİK'in açıkladığı enflasyon kadar artış oluyor. Oysa vatandaşın biraz önce sizin atıfta bulunduğunuz kira, e, enerji, gıda vesaire gibi ürünlerde maruz kaldığı enflasyon ya da fiyat artışı bunun çok daha üzerinde olduğu için reel olarak da yoksullaşmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de